İkimiz de göstersin.
Ya kadın bunu gösterme. Ben sihiri söyleyeceğim ya.
İkimiz de göstersin.
Ya benim yarısı gözüküyor. Bana ne ben?
Sen acıcık beri geliver. Şöyle yapış bana. Ya hep sen mi gözükeceksin ya? Ben de gözükmek istiyorum.
Ama şiiri ben söylüyorum.
Hep şiiri sen söyle. Git şöyle ileri git acıcık.
Sen dur bir dakika şöyle gel. Ala geyik küçüktüm, ufacıktım, çok boynuzlu acıktım. Buldum yerde bir geyik, kaptım. Ala geyik, geyik kaçtı ormana. Bindim bir at oğlum, dolan yolu şaşırdı, kastırından aşırdı. Geyik beni